Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir kurabiye yapacağız ama adı çok şahane. Adı balayı kurabiyesi arkadaşlar. Mis gibi fındıklı balayı kurabiyesi yapacağız arkadaşlar. Hemen tarifime geçiyorum. Malzemelerimiz çok az arkadaşlar. Bir su bardağı kırılmış fındığımız var. Bir kabartma tozumuz var. Bir su bardağı unumuz var. Bir çay bardağı şekerimiz var. Pudra şekeri ya da toz şeker. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Hemen kabıma bir su bardağı unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Ve şekerimi ilave ediyorum. Bir kabartma tozumu da ilave ediyorum arkadaşlar hemen. Nefis balayı kurabiyelerimiz arkadaşlar. Adı gibi süper. Fındığın girdiği kurabiye güzel olmaz mı, değil mi? Nefis bir kurabiye yapacağız. Hemen şimdi yağımı da ilave ediyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir su bardağı fındığımızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Müthiş bir lezzet olacak bu. Bir su bardağı fındığımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Hemen karıştırmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Şahane bir görsel oldu zaten. Bu kurabiye nefis olmaz mı, değil mi arkadaşlar? Hiç elimizi sürmedik arkadaşlar kurabiyemize. Bu kadar pratik ve güzel bir kurabiye bu. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi tepsimize yağlı kağıdımızı koyalım. Fırınımızı da açalım. Hemen kurabiyelerimize şekil vereceğiz. Güzel de bir şekil vereceğiz. Şahane bir kurabiye olacak arkadaşlar.
Şimdi ben hemen tepsimi hazırlıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle dondurma kaşığımız varsa onunla yapabiliriz. Yoksa da yemek kaşığıyla da olur arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünmüyor mu? Çok keyifli görünüyor. Bu da sonuncu arkadaşlar. Şimdi hazırladığım kurabiyelerimizin görüntüsünü şöyle bir göstermek istiyorum. Şahane dondurma gibi görünen nefis bir kurabiye bu. Adı da balayı kurabiyesi arkadaşlar. Hemen şimdi kurabiyelerimizi fırınımıza veriyoruz ve mis gibi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, balayı kurabiyelerimiz şahane görünüyorlar. Üzerinde incilerle güzel bir sunum hazırlayacağız şimdi arkadaşlar. Hemen tekrar tarifimi veriyorum. Bir su bardağı kırılmış fındık arkadaşlar. Şunu da şöyle alayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir su bardağı kırılmış fındık. Bir su bardağı unumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı pudra şekeri ve yağlı kağıdımız arkadaşlar. Üzerine de varsa incileriniz, yoksa sade de olabilir. Böyle şahane ve çok pratik bir kurabiye arkadaşlar. Sırf fındıktan olduğu için lezzetini siz düşünün. Çok lezzetli, çok güzel. Şu şekilde hemen göstermek istiyorum. Ve ben sunumumu hazırlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balayı kurabiyelerimiz sunuma da hazır. Gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar. Sırf fındıktan oluşan nefis ve pratik bir kurabiye. Ben tattım hemen. Gerçekten nefis. Tam bir pastane tadındaki bir kurabiye tarifi bu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.